Evet bakalım. Artık akşam oldu. Büyük ihtimalle uyuyorlardır. Hemen şuradan şöyle topraklarımızı alalım. Şunları şöyle koyalım. <laughs> İşte bu çok güzel. Uyumaya başlamışlar. Şimdi Gürol'u kaçıracağım. Çünkü ben Gökçe'nin erkek hayranıyım. Ona aşığım. Çok aşığım. O sadece benim. Benim olmalı. O yüzden şimdi Gürol'u kaçıracağım. <laughs> Şuna bak. <laughs> Benim tatlı güzelim, merak etme. Bundan sonra sen benim olacaksın. Sen ise gel bakalım şöyle. <laughs> Evet bakalım. Artık buradasın ve hatta sonsuza dek buradasın.
Çıkar beni buradan diyorum sana, çıkar beni.
<laughs> Anca avucunu yalarsın senin gerzek. Gökçe benim diyorum sana. Duyuyor musun beni? Gökçe benim. <laughs> Neyse bakalım. Eğer kakan çişin gelince altına yapabilirsin. Yemek de vermeyeceğim. Geber burada seni pislik.
Sen bir manyaksın, duyuyor musun? Sen bir manyaksın.
Manyağım ama Gökçe'nin manyağı. <laughs>
<laughs> Ben burada ne yapacağım?
İşte Tombiş geldik. Ev burası, görüyor musun bak. İleride Gürol kesin burada olmalı. Buraya bir yere kaçırmış olmalı.
Gökçe abla, Noy amca buranın valla çok özledim onu.
Tamam merak etme, başaracağız. Gel bakalım. Şimdi deli doktorun bize verdiği iksiri içeceğiz, tamam mı? Hadi bakalım, ilk başta seni iç.
Ee, bu ikisi ne işe yarayacak peki?
Bu kız seni, bu iksir seni kıza dönüştürecek. Benim elimdeki ise erkeği.
Ya ben niye kıza dönüşüyorum ya? Ben kıza dönüşmek istemiyorum.
Ya Tombiş, kılık değiştirmemiz gerekiyor diyorum, anlıyor musun? Şimdi sen kıza dönüş, sonra ben erkeğe.
İyi tamam ya. Oo. Olan bana oluyor hep ya. Ben ne hep olan bana oluyor. En iyisi içiyorum ben o zaman. Nyam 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 nyam.
<laughs> Tombiş şu haline bak, çok komiksin.
Ne? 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 Oğlum bu halim ne benim ya? Bir de sarı ses yaptın beni ya. Oo.
Çantam bile var, çantam bile var. Hadi hadi sıra bende, şimdi ben erkeğe dönüşüyorum. Hazır mısın bakalım?
Tamam. Hadi bakalım şimdi bekliyorum ben şimdi burada, sen dönüş.
Tamamdır o zaman, şöyle iksiri içiyorum. Hmm. Hmm. Oo, vay canına, bana bak Tombiş, çok kötü oldum.
Ula! Şuna baksana la. Tipe bak. <laughs> Çok çirkin oldum hala Gökçe.
Aynı kız halime benzedim.
Ben sana bakmam.
Ee, ben de sana bakarım sen.
Ben senin bu haline bakmam yani. Allah Allah.
Tombiş sen kendi tipine bak. Asıl ben sana bakmam be, Allah Allah, şu saça bak.
<laughs> Hadi hadi ya Gökçe amca kurtaralım ya.
<laughs> Neyse neyse. Şimdi beni iyi dinle, tamam mı? Senin adın Fadime. Benim adımsa e, ne olsun, Göksel olsun, Göksel, tamam mı? Biz seninle karı kocaymışız, onun da komşusuymuşuz.
Tamam. Aa Gökçe abla sağda sağda oturuyor, sağda oturuyor.
Aa evet, orada oturuyor. Manyağa bak ya, tam bir deli bu gerçekten.
Ne? Aa gidiyor Gökçe abla, bir yere gidiyor.
Evet evet gidiyor.
Evine mi gidiyor la bu? Ula valla bu nasıl bir tip ya?
Evet.
Gökçe abla bu sana aşık olmuş. <laughs>
Evet gerçekten bana aşık olmuş ama ben sadece Gürol'u seviyorum.
Tombiş bırak karpuzu şimdi. Karpuzun sırası mı?
Vallahi çok lezzetli ya, çok lezzetli.
Ya gel şuraya gel şuraya hadi bakalım.
<laughs>
Şöyle hazırsan kapıyı çalacağım tamam mı? Gel yanıma.
Tamam geldim geldim, bekle bekle.
Bak sakın ağzından bir şey kaçırma.
Ee, neydi senin adı? Göksel. Gökselciğim aşkım.
Aa, ya Tombiş uzak dur benden be, uzak dur.
<laughs>
<laughs> Neyse neyse kapıyı çalıyorum. Kimse var mı? Dindan don din dongdan.
Kimse var mı? Kimse var mı? Kimse var mı?
He? Siz kimsiniz be?
Ee, e, merhabalar.
Siz kimsiniz?
Aç, açtı işte kapıyı. Ee, şey Fadime açtı ya karıcığım, Allah Allah ya. <laughs> Fadime birazcık şeydir de biz senin komşunuzuz. Ee, o yüzden içeri gireceğim birader, anladın mı?
Ne oluyor lan burada? Bir dakika, ben sizi davet ettim mi? Ne oluyor oğlum? Siz kimsiniz? Ben sizi tanımıyorum hem.
Ya komşu komşunun külüne muhtaçmış birader, bakalım. Bak bu da benim karım Fadime.
Valla aynı öyle. Benim adım Fadime. Sizin yakışıklı, güzel e, suratınızı yerim valla. Çok yakışıklısınız siz.
Hey hey Fadime, ben senin yani unuttun mu kocam burada, Allah Allah ayıp oluyor ama.
Allah'ım ya Rabbim, ne oluyor burada?
<laughs>
Kafa yiyeceğim. E, tamam e, ben ama sizi evimde istemiyorum. Çıkar mısınız lütfen evimden?
O, yok yok çıkamayız, bak kapı da kapandı birader, kankam benim ya, Allah Allah bir çay ikram etmeyecek misin bakalım?
Ulan sizin çayınıza da. Tamam hadi. Gelin bakalım, siz şurada oturun, tamam mı? Ne yapıyorsun lan sen? Lan ne yapıyorsun lan sen orada benim kuşum?
Aa, Fadime kuşları çok sever de o yüzden yani birader, ne kızıyorsun sen de be her şeye, Allah Allah bir çay çorba ver bakalım.
Gel bakayım buraya. Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Cik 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 cik. Cici kuş.
Bak işte ne güzel seviyor, görmüyor musun? Neyse birader hadi hadi sen git bana bir çay çorba bir şey getir bakalım.
Ulan var ya, iyi tamam hadi. Allah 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 Allah.
Ah, Tombiş, Tombiş gitti. Ben şimdi yukarı gideceğim.
Yenge abla bana böyle kuş alsana. Bak sen çok tatlı.
Ya bırak şimdi kuşu, Gürol'u bulmam lazım. O çayı getirene kadar ben hemen üst katları gezeceğim, tamam mı? Ah, Gürol, Gürol kimse yok mu? Aa, burada merdiven var. Aa, buradan çıkabilirim. Gürol sesimi duyuyor musun Gürol? Aa, sanırım hiçbir yerde yok. Aa, burada küçük bir yer var. Burası da neresi? Ha, kapı kilitli. Gürol, Gürol sesimi duyuyor musun?
Ha? Gökçe, Gökçe sen misin?
Ha? Ah, Gürol oraya mı, orada mısın? Bir iyi misin?
Evet evet iyiyim. Ya manyak beni elimi kolumu bağladı Gökçe, buraya kaçırdı senin bu erkek hayranınmış.
Tamam. Evet benim erkek hayranımmış. Tamam merak etme, seni kurtaracağım. Sen burada bekle. Ben erkeğe dönüştüm seni kurtarmak için. Tombiş de kıza. Hemen geliyoruz. Anahtarı bulup geleceğiz hemen.
Tamam lütfen hadi beni kurtarın buradan.
Tamam tamam. Aa, hemen beni fark etmeden yoklamış şöyle gideyim. Ha.
Nerede lan? Nerede lan senin kocan? Lan uyan lan uyan uyan, kocan nerede?
Ha, olamaz.
Hi, şey yukarı kaka yapmaya gitti ya vallahi la bak neydi?
Ah. Ay ay vallahi yani çok kötü mideyi bozmuşum karıcığım. Hep senin yaptığın kuru fasulye yüzünden.
Sen nereye gittin? Sen nereye gittin?
Ha?
Sana diyorum lan, bana bak.
Aa, bakıyorum bakıyorum birader, sen de ne sinirlisin ama yani gergin adamsın.
Sen nereye gittin? Nereye?
Ya tuvalete gittim, kakamı yaptım pırt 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 diye.
Nereye? Nereye? Yukarı mı çıktın sen? Yukarıda ses duydun mu ses? Ha? Bir ses duydun mu? Böyle yardım edin bilmem ne diye.
Yo.
Ha?
Yo, hiçbir ses duymadım. Ayrıca kime niye yardım edelim bakalım birader?
E, yukarıda, yukarıda filmi izliyordum da e, yarıda kaldı siz geldiniz diye başladı zannettim. O yüzden tedirgin oldum.
Aa, yok yok başlamadı birader, hiç ses duymadım.
Var ya. Hadi geçin şurayı da hadi çayınız için gidin evden. Hadi işim gücüm var.
Hadi birader ver çayımı bakalım da içelim şöyle.
Geç lan sen de.
Aa, ver bakalım çayımı, ver ver ver.
Eh, al şöyle. Al lan şunu. Sen de al lan. Hadi.
Yani sen çok kaba bir misafirperversin, öyle değil mi?
Ya vallahi aşko ya. Yani ben böyle bir yani onca e, benim manitam oldu, sevgilim oldu ama ben böyle çiğni bir erkek görmedim ya. Ama ben sevgi böyle çiğni erkeklerden hoşlanırım. Bak benim yanımdakine bak. Ne yapayım ben böyle erkeği sevmem.
Ha, vallahi öyle narinim ben. Aa, nasıl yani, narin olmamı mı sevmiyorsun?
Aynen öyle, ben kaba erkek severim. Bak aynı böyle. Haydok gibi.
Ay, of tombiş, of tombiş ya, çekil şuradan
Aşko.
Lan.
bakalım. Ah, yani Fadime.
Lan oğlum bak.
<laughs>
Birden halıyı parçalattım lan. Döverim lan sizi. Ulan hadi gidin evimden.
Ya tamam tamam gideceğiz işte birader.
Bak.
Ayrıca bir kurabiye verilir çayın yanına, öyle değil mi? Ha, Tombiş.
Ay aşko. Altıma yaptım. Kakamı yaptım.
Tombiş git yukarılarda anahtarı ara, tamam mı? Ben de buralarda arayacağım. E, Gürol yukarıda kilitli bir şekilde, tamam mı?
Tamam tamam. Allah ben kakamı yapmaya gidiyorum.
Ee, ya dur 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 dur.
Ha, kakanı yapmayı mı? Ha, dur. Dur.
Ay, bir yapsın kakasını, ne olacak? Yani ayrıca o bir kız, tamam mı? Rahat bırakman gerekiyor.
Ulan var ya, ulan var ya. Başıma bela çıktınız siz benim.
Şey ya, ben ev kurcalamaya bayılırım. Birazcık senin evini kurcalasam birader. Şöyle şuralara bakalım.
Ya hayır, benim evimi kurcalama.
Nerede bu anahtar? Ha, ha?
Lan bırak.
Ya ne yapıyorsun be? Allah Allah birader, Allah Allah, sen çok sinirli adamsın ha. Allah, alt tarafı bir anahtar bakacağız şuradan. Ay arkadaşlar.
Ne anahtarı lan?
Ay anahtar derken yani anahtar derken şey yani e, Allah şey işte yani ne anahtarı be, sen kafayı mı yedin?
Neden bahsediyorsun sen?
Ben öyle bir şey demedim.
Aa, lan var ya, bunu bunlar kafayı yedirecek. Neyse ben bir su içip geliyorum.
Ah tamamdır. Ah yaşasın. Arkadaşlar o su içmeye gitti. Benim hemen anahtarı bulmam lazım. Gürol'un başı büyük dertte. Aa, burada balıklar var, yok buraya koymamıştır. Tombiş ne durumda acaba?
Ulan altıma yapacağım şimdi, altıma yapacağım. Uy, hey, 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 şöyle. Oh rahatladım. Ulan bu sıcaklık nereden geliyor lan? Ana burada sauna var la valla. Uuu şöyle içeri girdim biraz terliyim valla. Çok kilo aldım ya. Ulan lan sopa buldum lan burada. Ana bu sopa ne acaba? Bunu Gökçe ablaya gidip göstermem lazım. Uy sopa vay. Ulan bu adam acaba Gökçe amca öldürdü mü, ne yaptı lan bu acaba? Anahtarı da bulamadım valla. Neyse gideyim ben Gökçe ablanın yanına.
Uf, nerede kaldı bu Tombiş? Aa, şey.
Lan.
Heh, geliyor geliyor şimdi gelir, tamam mı?
Nerede lan o? Nerede lan o? Ha, geldi. Lan sen, sen kaç saatte yapıyorsun lan tuvaletini? He? Lan yarım saattir yoksun sen. Neredesin?
Hey hey karıma kızıp durma artık Tombiş.
Ne? Ulan yeter lan. Ulan Gökçe amca kaçırdın.
Seni döveceğim lan, gel buraya.
Ah!
Oh, dur. Ne yapıyorsun manyak, dur.
Gel buraya, gel buraya.
Ne yapıyorsun?
Seni öldüreceğim tamam mı?
Hayır.
Gel buraya dedim sana.
Durun. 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 Tamam durun. Durun, açıklayabilirim her şeyi. Durun. Yapmayın.
Neyi açıklayacaksın?
Şey.
Neyi açıklayacaksın?
Gürol'u evet kaçırdım. Ee, Gökçe için kaçırdım. Gökçe'yi çok seviyorum, tamam mı? Çok seviyorum Gökçe'yi.
Ama Gökçe seni sevmiyor. Ver bakayım Tombiş şu sopayı, ver bakalım.
Hayır.
Ah, benden de sevgilimden de uzak duracaksın bundan sonra.
Dur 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 dur. Dövme beni. Beni dövme. Hayır. Dur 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 dur.
Al bakalım.
Dövme dövme beni.
Ah.
Dövme. Dur. Aa, gelin lan buraya.
Aa, olamaz.
Aa, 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 gelin lan buraya, öldüreceğim sizi.
Aa, bıçak aldı eline Tombiş, çekil bakalım. Aa, al bakalım sana. Al dedim sana. Aa, senin işini bitireceğim.
Aa, hayır hayır hayır.
Ah, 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 işte bu anahtar düştü.
Aa, aa.
Ah, Tombiş buldum anahtarı, yaşasın.
Hadi Gökçe abla gidelim, Gökçe amca kurtaralım.
Evet hadi gel bakalım kurtaralım. Manyağa bak ya, bıçak aldı resmen bizi az kalsın mahvedecekti. Neyse neyse anahtarı bulduk sonunda. Gürol, Gürol. Ah, Gürol şurada olmalı, açtım kapıyı. Ah, işte geldim. Gürol, Gürol iyi misin Gürol?
<laughs> Gökçe beni kurtardınız oley. Aa, sizin bu tipiniz ne böyle ya?
Oo, ben erkeğe dönüştüm. Deli doktor bana erkeğe dönüşme iksiri verdi. Tombiş'e de kıza dönüşme.
Tombişe bak. <laughs>
Nasıl olmuşum ama aşko.
<laughs> Neyse ki seni kurtardık.
Çok komik olmuşsunuz ya.
Erkek hayranım sana zarar verecek diyor. Ödüm koptu Gürol ama başardık.
Evet ya. Manyak ya. Bıçakla beni tehdit etti Gökçe, biliyor musun? Hadi hadi çıkalım buradan, hemen gelebilir o.
Evet evet biliyorum. Aynen aynen, hadi çıkalım buradan bir an önce şöyle. Neyse bakalım canım ailem. O zaman bizler de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Yani bu manyak bizi birazcık daha rahatsız etmeden hemen buradan gitmemiz gerekiyor. Bu arada erkek halimi beğendiniz mi? Birazcık komik oldum galiba. Olsun. Neyse arkadaşlar haydi bakalım.
La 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 la.
Şu anda ekranda iki tane video çıktı. O videolara tıklamayı sakın unutmayın. Biz şimdi arabaya binip eve gidiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bay bay.